Merhaba.
<laughs> Merhaba. Arkadaşlar biz bugün bizim bütün bebişlerimiz, kızlarımız geldi. Şimdi biz onları Arya'yla kuma getirdik. Yani bir nevi onları ödüllendiriyoruz şu an. Deniz gibi bir şey yapıyoruz. Bütün bebekler tek tek kuma girecekler, değil mi anneciğim? Evet, şunları çıkartalım böyle. Sonra kumumuzu serelim. Masada yaptık. Öbür türlü bizim bir bebeğimiz var. O içine girerdi. Kumumuzun içine girerdi. Başka yere seremezdik. Anneciğim önce kumlarımızı böyle açalım. Şöyle serelim. Açalım kumumuzu. Aç böyle. Böyle aç. Aç aç bu şekilde. Aryacığım kumumuzu açalım mı? Açalım ama dikkat et dökülmesin, tamam mı? Açalım, bebekler gelecekler çünkü kumun üstüne. Bak kızlar burada bekliyorlar. Bak bak minnoşlarımız burada. Bizim maymuncuğumuz bile gelmiş burada. Konuşan kızımız burada. Aa, konuşan kızımız neden şu an konuşmuyor? Acaba onun pili mi gevşedi yine? Pili gevşiyor biliyor musun Aryeli? Oluyor mu?
Kendimi çok kötü hissediyorum.
Oo, hasta mı olmuş bu?
Haydi şarkı söyleyelim.
Söyleyelim. Ta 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 ten ten ten. Ana kraliçemiz de burada. Yeni bir tane kocaman bebişimiz var. O da burada gelmiş. Prenseslerimiz burada. Yeni gelin bebeğimiz burada. Deniz kızımız da burada. Aryaeliz, deniz kızımız da gelmiş ama gördün mü?
Gördüm.
Gördün. Hangisiyle? Minik Nilo'yla mı başlayacaksın? E tamam, başlayalım o zaman minik Nilo'yla. Niloya bir dakika ver. Merhaba Aryaeliz.
Merhaba.
Ben de seninle kuma girebilir miyim?
Aha.
İzin veriyor musun Aryaeliz?
Merhaba.
Evet, aferin benim kızıma. Şimdi başka bir tane gelsin. Bu prensesimiz gelsin. Bu da sana merhaba diyor. Merhabalar.
Merhaba.
Sen de mi denize geldin?
Öyle.
Evet, o da gelmiş. Aryaeliz sizi kumuna davet etti. Burada otursun, biraz güneşlensin.
Ben de geldim, ben de geldim. Hoş geldin.
Anne ne oldu?
Evet, sen de orada otur.
O dedi.
Evet, sen de otur.
Ay.
Ben de aranıza katılabilir miyim? Elbiselerimi sonra giyerim.
Olur.
Olur mu?
Olur anne.
Tamam, olur. Deniz kızımız geldi. <gasps> Çup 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 çup.
Merhaba.
Merhaba deniz kızı. Merhabalar. Aa, bu deniz kızı, bunu kuma koyabilirsin. Üstünü örtebilirsin. Ben de gelmek istiyorum. Ben de gelmek istiyorum. Aa, sen de gel, sen de gel. Aryaeliz seni de alır. Ben de. Minik bebişimiz de gelsin. Olur mu?
Olur.
Saçlarımı tarar mısın anneciğim?
Aa, bu senden ne istiyor? Saçlarımı tarar mısın diyor.
Çok uykum geldi.
Sonra tararız, olur mu?
Seni seviyorum anneciğim.
Oo, duydun mu ne diyor?
Duydum anne.
Ne diyor?
Anne.
Anneyi sevdiğini söylüyor değil mi?
Anne. Baba. <laughs>
Hadi bakalım sen de gel. Al Aryaeliz. Bu da geldi.
Aldım.
Konuşan bebişimiz de geldi. Başka kim gelmek istiyor? Koyabilirsin onun içine. Başka kim gelmek istiyor arkadaşlar? Ben gelebilir miyim? Ben gelebilir miyim? Tabii ki de gelebilirsin. Aryaeliz. Bir tane prenses geldi.
Anne çünkü.
Tamam, bir şey olmaz, alırız. Aryaeliz, bir tane prenses de gelmek istiyor. Merhaba Aryaeliz.
Merhaba.
Tamam, onu da oturt. Arkadaşlar başka gelmek isteyen var mı? Bizimle kuma girmek isteyen, bizimle böyle oyunlar oynamak isteyen?
Bunu.
Ben de varım. Ben de gelebilir miyim?
De.
Elbette ki gelebilirsin. Al bakalım. Aryaeliz gel diyor. Ördek de gelmek istiyormuş Aryaeliz. Gelebilir mi? Gelsin mi? Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Biz sonra onu toplarız. Zaten temizleriz buraları. Ördek de gelmek istiyormuş. Bırak, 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 bırak. Bak, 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 bak.
Bir böyle.
Hadi bakalım.
Anne o.
O da geldi. Evet. Maymuncuk da gelmek istiyormuş. O, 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 o. O, a, a, o, a, a, o, a. Al bakalım. Sen de mi gelmek istiyorsun? Hı hı. Kafasını sallıyor. Nereye bırakalım onu?
Onuna, bununa.
Bence buraya bırakalım. Olur mu?
Anne bu.
Orada mı kalsın maymun?
Ne orada?
Peki orada kalsın o zaman. Hangisini alalım? Hanginiz gelmek istiyor?
Buraya.
Ben gelebilir miyim? Niloya, Niloya, Niloya gel doya doya. Al bakalım. Niloya gelmek istiyormuş.
Anne.
Hoş geldin Niloya.
Anne
Hoş bulduk.
O zaman ne?
Ah, Niloya gelmek istiyormuş Aryaeliz.
Burada anne.
Ha, tamam, Niloya nerede kalsın?
Burada anne.
Orada mı kalsın?
Tutalım onu.
Tutayım. Ama ha, o zaman şöyle olsun. Niloyacığım sen biraz büyük olduğun için sen burada oturmalısın. Tamam mı? Senin yerin burası. Başka kim gelmek istiyor? Aryaeliz bunlar da gelmek istiyorlar. Bu kocaman bebişimiz de gelmek istiyor. Ben de gelebilir miyim? Ah, elbette ki gelebilirsin. Tabii ki de gelebilirsin. Biz zaten bunları sizin için yaptık. Ama ben burada oturmak istiyorum. Aryaeliz diyor ki burada oturmak istiyorum. Burada otursun mu? Otursun değil mi orada? Çünkü o kocaman, o şu an kumun içine giremiyor. Çünkü balık kızımız var burada. Deniz kızımız var. Küçük Niloya'mız var. Maymunumuz var. Yetmez değil mi hepsine bu kum? Bizim biraz daha bunlar için biraz daha kum almamız gerekiyor. Öyle anlıyorum. Alalım mı?
Alalım.
Tamam o zaman.
Anne onu bize tırmandı.
Tamam o zaman bizim biraz daha kum almamız lazım. Arkadaşlar bizim kumumuz şu an hepinize yetmiyor. Ama merak etmeyin. Biz yine kum alacağız. Başka kumlar da alacağız. O zaman hep birlikte yine girebilirsiniz.
Oley.
Ama yine böyle beraber bu şekilde oynayabilirsiniz. Nilo'ya ne yaptın sen? Küçük Nilo'ya ne yaptın? Yok etmişsin. Gözlerini de kapat. Gözüne de gelsin mi? Yok, gözüne gelmesin. O zaman boğulur gözüne gelirse. Olur.